Değerli dostlar, kış ayındayız. Soğuk bir hava. Evet, doğadayız yine. Bugün burada bazı bitkileri toplayacağız. Evet, rutinimiz hafta sonları doğa gezisi. Ee, ve bu gezide de birçok bildiğimiz şifalı, faydalı, yenilebilir yabani otları toplayıp değerlendiriyoruz. Bugün de aynısını yapacağız ve sizlere de anlatacağız. Hemen burada kışın oldukça iyi gelişim göstermiş e, yılan yastığı otu, nivik otu da deniyor arkadaşlar. Hemen bitkiyi kopardığınızda bir salya gibi bir akıntı çıkıyor. İşte bu nedenle tüketilmeyen, bu şekilde tüketilmeyen bir yapıda ancak, evet, salyasına da bakalım. Ancak e, özellikle İç Anadolu'da bu nivik otunu Kayseri civarı o bölgelerde haşlıyorlar arkadaşlar ve müthiş bir yemek oluyor. Salyası gittikten sonra da lezzetli bir yemeğe dönüşüyor. Nivik otu yemeğini duymuşsunuzdur. İşte bu bitkiden yapılıyor. Yılan yastığı otu. Arkadaşlar kışın ebe güveci otu da çıkmaya başladı. Taze körpe yapraklarını şöyle daha küçük olanlar, alt yaprak. Bunları alıp kışın bunu suda kaynatıp lezzetli bir yemek yapabilirsiniz. Turna gagası otu var. Ses kısıklığı için iyi gelen bir bitki. Evet, bakın burada da yağmurdan sonra körpe yaprakları çıkmış durumda. Yuvarlak değerli dostlar, parçalı yaprakları. Bunun gagaya benzer bir meyvesi var ve bu nedenle bu isimle anılıyor. İşte o meyveyle birlikte bu yapraklarda kaynatılıp gargara yapıldığında ses kısıklığına iyi geliyor. Bunu bir miktar toplayacağız. Özellikle kışın çok öksürmeden kaynaklı boğaz tahrişlerini rahatlatıyor. Turna gagası otu. Hemen şurada ilerleyelim. Arkadaşlar sinir otu var şurada. Bu sinir otu Plantago e, media dediğimiz, evet, beyaz sinir otu olarak geçiyor. Sinir otu üç dört çeşidi var arkadaşlar. Bunlar kanalımızda mevcut ve bunlardan e, hepsi yara iyileştirici allantoin denen bir madde içeriyor. Bu da aynı şekilde. Bunu toplayıp mesela bakın damar otu da deniyor. Arkadaşlar arka kısmının damarlı yüzeyi ve bu şekilde bu bitki e, lapa halinde yara iyileştirici olarak kullanılıyor. Şurada da bahçe sütleğeni dediğimiz bir sütleğen türü var. Çok ilginç arkadaşlar. Bakın kopardığınızda Evet. Süt kıvamında bir yapı çıkıyor. Normalde zehirli, cilde de zararlı, kullanılmaması gerekiyor. Hiçbir şekilde bakın bitkinin yaprak ve diğer kısımları tüketilmemeli. Ancak çok e, uzman kontrolünde bu süt siğil tedavisinde, nasır tedavisinde kullanılan bir özellikte işte doğada e, bu da bu şekilde gelişmiş oluyor. Hemen biraz daha ilerleyelim. Şurada arkadaşlar bir ağaç var. Onu da söyleyelim. Zakkum ağacı. Yapraklarını dökmüş. Bu zakkum ağacı da zehirli, hiçbir şekilde tüketilmemeli. Hatta şunu mutlaka sizlere söylemek isterim. Zakkum ağacının odunlarını alıp kesinlikle yakmayın. Mangalda özellikle kullanmayın. Bakın şurada kesilmiş. E, çünkü dumanı zehirleyici ve öldürücü. Çıkan duman tam bir zehir dumanı oluyor. O nedenle kesinlikle kullanmayın. Evet, yine şu anda bu bölgede gezimizi devam ettireceğiz. Dediğim gibi gezi sırasında birkaç tane de faydalı otu sizlere tanıttık. Yine e, farklı bitkiler, farklı şifalı ve yabani otlar gördüğümüzde sizlere bunların görüntülerini çekip arkadaşlar hem anlatacağız hem de kullanımını kısaca tarifini vereceğiz.